Sevgili dinleyenler, merhaba, ben Arif. Bugün zorunlu doğruların ontolojik statüsü hakkında konuşacağım. Konuşma sırasında büyük oranda Mehmet Sait Reçber'in Paul Helm danışmanlığında yazdığı Necessity, Logic and God başlıklı doktora tezinden faydalanıyor olacağım. Ek olarak Kemal Batak'ın Felsefenin Sonu başlıklı kitabı, Putnam'ın There is at Least One a Priori Truth adlı makalesi, Kripke'nin Naming and Necessity isimli seminer dizisine de örtük ya da açık referansta bulunuyor olacağım. Brian Leftow'un 2015'te yazdığı God and Necessity adlı kitap da bu konuda kapsamlı bir çalışma. Geçenlerde Cambridge'den David Liggins yazarlığında Abstract Objects diye de bir kitap çıktı. Ona da başlangıçta göz atabilirsiniz. Element serisinden hoş bir giriş kitabı. Biraz teknik bir argüman. İddiayı ve ciddiyetini anlamak için bir miktar felsefe ön bilginizin olması gerekiyor. Yine de olabildiğince açık anlatmaya çalışacağım. Öncelikle zorunlu doğru ne demek, ontolojik statü ne demek, bunları bir serelim. Sonra nereye varıyor bakacağız. Şimdi bir önerme, yani yargı içeren bir cümle ya doğrudur ya da yanlıştır. Doğru ise ya olumsal olarak doğrudur ya da zorunlu olarak doğrudur. Örneğin, Platon Aristoteles'in hocasıdır dediğimizde olumsal bir doğrudan söz ederiz. Platon ve Aristoteles hiç karşılaşmamış iki insan da olabilirdi nitekim. Diğer yandan 2 artı 2 eşittir 4 dersek, x eşittir y, y eşittir z ise x eşittir z dersek zorunlu bir doğrudan söz ederiz. Ya da örneğin bütün bekarlar evli olmayan insanlardır dersek zorunlu bir doğru dile getirmiş oluruz. Burada zorunluluktan kasıt aksinin düşünülemez oluşu, aksinin çelişki barındırıyor olmasıdır. Ya da örneklendiği hiçbir mümkün dünya yoktur demektir. Aynı zamanda objektiftir çünkü bunlar aklın ilkeleridir. Arif insandır ve bütün insanlar ölümlüdür. Önermeleri üzerinde uzlaşan iki insanın Arif ölümlüdür sonucu üzerinde uzlaşamaması için ikisinden birinin aptal olması gerekir. İşte bu aklın ilkeleri a priori'dir. Deney öncesidir. Hiçbir şekilde deney ve gözleme dayanmaz. Nasıl yani? Mesela bekar kelimesini bilmek deneyim gerektirmiyor mu? Kelimenin içeriğini bilmek. Arkadaşlar, burada kastettiğimiz şey önermenin anlaşıldığı anda doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında bir yargımızın oluşması.
Arif bekardır önermesinin doğruluğunu bilmek için Arif'i tanımanız gerekir. Ama Arif bekar ise evli değildir önermesinin doğru olduğunu bilmek için Arif'i tanımanız gerekmez. Aynı şekilde 23 çarpı 17 eşittir 391 önermesinin de ilk bakışta doğru mu yanlış mı olduğunu bilemeyebilirsiniz. Ama bir kere 391'in 23 tane 17'den oluştuğunu anladığınızda artık zorunlu olduğunu görürsünüz. Yani bir şeyin zorunlu doğru olması zorunlu olarak bilinebilir demek değildir. Tabii burada büyük bir tartışma var. Gerçekten zorunlu doğru var mı yoksa bu zorunlu doğru dediğimiz şeyler insan aklının kontenjan yapıları gibi mi? Fakat Putnam'ın işaret ettiği üzere, ki Kemal Batak'ın Felsefenin Sonu başlıklı kitabında da işleniyor bu, en azından özdeşlik ilkesi yani x eşittir x önermesi inkar edilemez bir şekilde zorunlu doğrudur. Özdeşlik ilkesini reddettiğimizde neyi reddettiğimizin de bir önemi kalmıyor. Zira özdeşlik ilkesini reddederseniz, özdeşlik ilkesini reddetmekle özdeşlik ilkesini kabul etmek aynı şeydir önermesini yanlışlamak için elinizde hiçbir gerekçe kalmaz. Yani bir şeyi kastederken başka bir şeyi kastetmiyor oluşumuzu sağlayan şey özdeşlik ilkesidir. Dolayısıyla özdeşlik ilkesinin doğru olmadığı hiçbir mümkün dünya olamaz. Putnam'ın dediği gibi en azından bir tane a priori doğru vardır. Şimdi zorunlu doğruların neden zorunlu olduğunu açıklamaya yönelik çeşitli girişimler var. Bunlardan birisi materyalist perspektif ki burada her şey bir şekilde fiziksel olan bir şeye denk düşüyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar zorunlu doğruları açıklarken de fiziksel olan şeylere referansta bulunuyorlar. Örneğin empirist yani bütün bilgilerin deneye dayandığını savunan Mill'e göre zorunlu ve kontenjan doğrular arasında kategorik, sınıfsal bir farklılık yok. Yalnızca derece farkı var. Yani zorunlu doğru dediğimiz şeyler fiziksel dünyada istisnasını görmediğimiz şeyler. Örneğin Mill'e göre 2 artı 2'nin 4 etmesinin sebebi, bakınız sebebi diyorum, 2 üyeli 2 grup elmanın birleşiminden 4 üyeli bir grup elmanın oluşması. Yani sayı dediğimiz şey aslında fiziksel objelerin nitelikleri. Fakat burada Mill'i bekleyen bir problem var. Biz fiziksel örneklemin sağlanamayacağı sayısal işlemler yapabiliyoruz. Daha açık bir ifadeyle deneyimlenebilir evren sınırlıyken işlem yapılabilir sayısal dizi sınırsız.
Dolayısıyla ortada fiziksel örneklem yokken de hala sayısal işlemler hakkında mantıklı olarak konuşabiliriz. Ya da Frege'nin dediği gibi iki adet ayakkabı ve bir çift ayakkabı ibareleri arasında fiziksel örneklem açısından bir fark yokken kavramsal bir farklılık vardır. Yani sayılar bizim fiziksel objelerden soyduğumuz şeyler değil, onlara giydirdiğimiz şeylerdir. Nitekim sıfır rakamıyla matematikte işlem yapabiliyorken fiziksel evrende sıfıra işaret edemeyiz. Biraz daha netleştirelim görüntüyü. Naturalist, fizikalist, nominalist bir düzlemde, yani ontolojide, bizim bütün bilgilerimiz doğadan gelmek zorunda ve doğaya tekabül etmek zorunda. Ve doğa mantıksal bir zorunluluk barındırmadığı gibi, ondan edindiğimiz her bilgiyi de tümevarım yoluyla elde ederiz. Russell'ın işaret ettiği gibi burada tümevarımın işleyen bir akıl yürütme olduğu tümevarımsal bir bilgi değildir. Tümevarım yönteminin çalıştığını söylemek için evrende yapılabilecek tüm tümevarımların yapılması gerekir. Yani naturalizmin, fizikalizmin, nominalizmin oluşturduğu bir ontolojide 2 artı 2'nin 5 etme ihtimali her zaman vardır. O halde buradaki ontolojinin zorunlu doğruları taşıyabildiğini söylemek güç. Her önerme revize edilebilir diyen Quine, işe kendi önermesini revize etmekle başlayabilir. Nasıl yapacağız o zaman? Soyut nesnelerin varlığını kabul edebiliriz. İki rakamı en az elma kadar vardır, toplama ilkesi de en az yerçekimi kadar vardır. Bir elmanın yere düşmesi nasıl kendi başına bir gerçeklikse, 2 artı 2'nin 4 etmesi de kendi başına bir gerçekliktir diyebiliriz. Burada 2'nin varlığını şekil olarak, ses olarak düşünmeyebiliriz. Düşünmeyelim, anlam olarak düşünelim. 2'nin anlamına Roma rakamıyla, Arap rakamıyla, two diyerek, zwei diyerek, ithneyn diyerek referansta bulunabiliriz. Tartıştığımız şey bu değil. Anlamın varlığını gerçek olarak düşünelim diyorum. Tamam, düşünelim de zorunlu doğruları zorunlu yapan şey dildir diyemez miyiz? Bütün bekarlar evlenmemiş insanlardır dedik mesela. Bekar demek evlenmemiş insan demek zaten. Evlenmemiş insanlar evlenmemiş insanlardır diyorsun nihayetinde, öyle değil mi? Evet, dil dediğimiz şey de insanların uzlaşımından ibaret bir sistemdir. Dolayısıyla zorunlu doğrular dediğin şey de uzlaşıma dayalı dilin doğrularıdır diyemez miyiz? Diyemeyiz, çünkü dil değişse bile mantık ilkeleri değişmiyor. Mantık ilkeleri dilden önce geliyor. Nihayetinde 1 ve 2'nin eş anlamlı olduğu konusunda uzlaşabiliriz. Ama sayı doğrusunda sıfırdan sonra gelen ilk tam sayı sonraki tam sayıdan küçüktür dediğimizde bu hala doğru olur. Ya da 3 artı 3 10'dur derseniz 6 artı 6'ya da 20'dir demek durumunda kalırsınız. Şöyle daha iyi örneklendirebilirim. Belki renksiz cisim, cisimsiz de renk yoktur ama hala cisimler ontolojik olarak renklerden önce gelir. Dolayısıyla mantık ilkelerini açıklamak için uzlaşıdan, dilden daha fazlasına ihtiyacımız var. Nitekim birden fazla dil oyununun olduğunu iddia etmek için de oyun mantığını anlamaya ihtiyacımız var sevgili Wittgenstein. Yahu Arif, 15 dakikadır ne anlatıyorsun? Bunların hepsi insan uydurması işte. Aklımız, beynimiz senin dediğin gibi gelişmiş. Aksini düşünemiyoruz. Kapasitemizin yetmediği yere zorunlu doğru deyip de niye işi abartıyorsun? Ben mi abartıyorum, sen mi indirgiyorsun? Sözde realist bu itiraza göre zorunlu doğrular doğrudur ama bize kadar doğrudur. Öyle hakikatmiş, evrenin gerçekliğiymiş gibi şeyler değil. Özdeşlik ilkesinin işlemediği bir evren düşünemiyorsak sadece düşünemiyoruzdur. Bu onların yok olduğu anlamına gelmez. Tabii herkes her şeyi anlayacak diye bir şey yok. Biraz soyut bir alan. Arkadaşlar yani tutup da kimsenin insanlık adına sınır koymaya hakkı yok. Bununla birlikte şu şartlarda düşünemiyoruz ama bu düşünülemez olmadığı anlamına gelmez demenin de anlamı yok. Hangi şartlar altında düşünülebilirdi ki x eşittir x önermesinin yanlış olduğu? Düşünmeyi bırak, düşünmek için gerekli şartı bile bilmiyorsun ki tutup da böyle bir durumun var olabileceğini iddia ediyorsun. Varsa gösteriniz. Belki öyle değildirden öte gitmeyen tüm itirazlar için belki öyledir diyerek karşılık vermek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Pekala, zorunlu doğrular vardır ama nerede vardır, nasıl vardır? Ontolojik statü dediğimiz mesele bu. Örneğin atlar vardır. Nerede vardır? Kırda bayırda olabilir, bizim dışımızda vardır. Diğer yandan unicornlar da vardır. Nerede vardır? Mümkün bir dünyada vardır. Çünkü mümkün bir varlık. Ya da zihnimizde vardır, hayal dünyasında vardır. Güzel. Zorunlu doğrular nerede vardır? Doğruların ontolojik statüsü zihindir. Her ne kadar kar ve beyazlık dışarıda var olsa da kar beyazdır önermesi olumsal bir doğru önerme olarak zihinde bulunur. Karın olmadığı mümkün bir dünya düşünebilirim. İnsanın olmadığı bir dünya da düşünebilirim. Hatta herhangi bir canlı organizmanın olmadığı mümkün bir dünya düşünebilirim.
Ama hala bu dünyada x eşittir x önermesi var olacaktır. Çünkü aksinin olmadığını gördük. Öyleyse x eşittir x önermesini zorunlu doğru kılan ilke bir zihinde var olmalıdır. Mümkün olan tüm dünyalarda var olan bir zihin olmalıdır bu zihin. Burada ipin ucu yine Tanrı'ya çıkıyor. Zaten Tanrı'nın yarattığı bir sistemde de tuttuğumuz iplerin ucunun Tanrı'ya çıkması çok da şaşırtıcı değil. Şimdi insanın var olmadığı bir dünya düşünebiliriz. Hatta sadece bir avuç toprağın var olduğu bir evren düşünelim. Bu evrende özdeşlik ilkesi yine var olacak. Çünkü özdeşlik ilkesinin olmadığı bir evren yok dedik. Gördüğümüz üzere zorunlu doğrular insan zihninin ürettiği şeyler olmadığı gibi var olmak için de insan zihnine ihtiyaç duymuyorlar. Dolayısıyla özdeşlik ilkesinin var olacağı zihin, bütün evrenlerde var olan bir zihin olmalıdır ki bu da Tanrı'dır. Uzun açıklamanın kısası, zorunlu olarak x eşittir x ise Tanrı vardır. Burada tabii ileri tartışmalar yapılabilir. Tanrı'nın soyut objelerle olan ilişkisi nedir? Tanrı'nın zihninde olan şeye biz nasıl ulaşabiliyoruz? Tanrı'nın bunlarla olan etkileşimi nedir? Farklı şekilde yaratamaz mı? Dümdüz hiç Tanrı'yı karıştırmadan sadece zorunlu doğruları taşıyacak inaktif bir zihin vardır desek olmaz mı? Gibi sorular sorulabilir. Fakat şimdi bunları tartışmayacağım. Şayet daha ileri bir değerlendirmede bulunmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere, sağlıcakla.